Merhaba, ben Enes. Bugün yine Xiaomi'nin alt markalarından olan Mibro Color model bir akıllı saatin incelemesini yapacağız. Yine aynı markanın Mibro Air ve Imilab KV66 modellerini incelemiştim. Color biraz daha dikdörtgen bir tasarımda bir saat. 1.57 inçlik oldukça büyük bir ekranı bulunuyor saatin. Bu saat ile diğer çoğu akıllı bilekliklerde ortak olan gelen bildirimlerin gösterilmesi, adım, uyku, nabız, kandaki oksijen miktarı ölçümü, 15 farklı spor aktivitesinin takibinin yapılabilmesi, 54 adet özelleştirebilir tema özelliği bulunuyor bu saatte ve istediğimiz özel resmi de ekranına koyabiliyoruz. Bu model de KV66'nın bir nevi dikdörtgen versiyonu gibi diyebiliriz. Daha çok malzeme kalitesi ve tasarıma odaklanılmış bu saatte de. Minimalist ve oldukça şık bir saat olmuş. Bu saatte ilk olarak dikkatimi çeken özellik hesap makinesi oldu açıkçası. Bu saatte bir hesap makinesi özelliği de bulunuyor. Satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Son olarak video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Lafı fazla uzatmadan masaya geçelim ve incelemeye başlayalım. Saatin kutu içerisinden saatin kendisi ve mıknatıslı bir şarj doku geliyor. Saat kasa olarak yekpare ve metal bir kasası bulunuyor. İlk olarak elinize aldığınızda ağırlığını hissediyorsunuz. Tamamıyla kasası metal olduğu için malzeme kalitesi olarak gayet başarılı. 52 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Dikdörtgen tasarımında bir saat. LS05 modeliyle ağırlık olarak aynı ancak saat dikdörtgen yapıda olduğu için ve kasa olarak bir miktar daha küçük olduğu için ağırlığını daha fazla hissettiriyor. Ekran çözünürlüğü belirtilmemiş ancak yakından bakıldığı zaman da pikseller sayılmıyor. Net bir ekranı bulunuyor saatin. Ekran parlaklığı güneş altında saati görebilmek için fazlasıyla yeterli seviyede bir parlaklık sunabiliyor. Saatte 20 mm'lik kordonlar kullanılmış. Kordonlarını bu şekilde çıkartıp değiştirebiliyorsunuz. Kordon kalitesi açısından gayet başarılı saat. Saatin ekranına dokunduğumuz zaman ekran uyanmıyor. Ekranı uyandırabilmek için ya yandaki düğmeye basmamız gerekiyor ya da elimizi bu şekilde kaldırmamız gerekiyor. Bu modelde de benzer fiyattaki modellerde olduğu gibi devamlı açık ekran özelliği bulunmuyor. Arka bölümünde nabız ölçer kısmını ve bu şekilde mıknatıslı bir şarj doku bulunuyor saatin. Saatin menülerine ulaşabilmek için bu düğmeye basıyoruz ve bu şekilde liste halinde bir menü karşılıyor bizi. Menüde herhangi bir takılma söz konusu değil. Bu şekilde rahat bir şekilde aşağı yukarı oynayabiliyor. Burada tüm fonksiyonlar ayrı bir simge olarak belirtilmiş. Spor modları, nabız ölçümü, hesap makinesi gibi. Yine bu şekilde elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman en son gelen 10 bildirimi burada görebiliyoruz. Bildirimleri açsak dahi bildirimler silinmiyor. Tekrar duruyorlar olduğu yerde. En yeniden en eskiye doğru kendisi otomatikman siliniyor. Bu şekilde sağdan sola doğru çektiğimiz zaman en son açılmış olan 3 menü burada açılıyor. Bu şekilde kısa yol gibi düşünmüşler bu kısmı. Bu şekilde yukarıdan aşağı doğru elimizi çektiğimiz zaman burada kısa yolları görüyoruz. Ayarlar, rahatsız etme modu, parlaklık ayarı gibi kısa yollar eklenmiş bu kısma. Elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman nabız ölçer, aktivite ve adım takibi, hava durumu, MET yani Xiaomi saatlerde bulunan PAU'nun ödül sistemine benziyor. Ne kadar fazla aktivite yaparsanız bu MET puanını arttırabiliyorsunuz. Burada ise basınç yazmışlar ancak stres olarak geçiyor bu. Kullanım kılavuzunda stres olarak belirtilmiş, uygulamasında da yorgunluk olarak çevrilmiş. Yani burada bir çeviri hatası bulunuyor. Kendi parametresine göre belli bir stres değeri bulunuyor ve stresinizi otomatikman ölçüyor. Bunu manuel olarak kendiniz ölçemiyorsunuz. Saat kullanışlık açısından kısa yollara ulaşmak, bildirimleri okuma ve menüdeki kolay kullanım açısından gayet Pratik bir kullanım sunuyor. Saatte Bluetooth 5.0 kullanılmış. 5 ATM'lik yani 50 metre suya 10 dakika boyunca dayanıklı, rahat bir şekilde havuzda veya duşta kullanabilirsiniz. Saat ile telefon aynı oda içerisindeyken herhangi bir şekilde bağlantı kopukluğu olmadı. Bir oda uzaklaştığınız zaman çoğunlukla bağlantı kopuyor ancak tekrar aynı odaya geldiğiniz zaman tekrar otomatikman birbirleriyle bağlanıyorlar ve bunu saatin ekranında görüyoruz. Saatte 270 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi günlük kullanımda 7 gün, biraz daha basit kullanımlarda 10 günlük bir pil süresi vaat etmişler. Ben de yaklaşık olarak 5-6 gün boyunca kullanabildim. Yoğun bir şekilde kullandım. Vaat ettiği süreyi verebiliyor saat kullanım imkanı olarak. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman bu saati yaklaşık olarak 4 gün boyunca kolumda taktım ve 4 günde yattım ve kalktım saati doğru bir şekilde ölçebildi. Ancak gündüz uykusunu ölçemiyor. Yani gündüz eğer uyuduğunuz zaman bazı akıllı saatlerde bulunan şekerleme kısmına yok bu saatte. Sadece gece uykusunu ölçebiliyor. Nabız ölçümü kısmına geldiğimiz zaman parmaktan oksimetre ile yaptığım testte Mi Band 6 ve oksimetre ile paralel sonuçlar verdiler. Yani nabız ölçümü konusunda başarılı. Yine masaya koyduğum zaman da masanın nabzını ölçmüyor. Bu da akıllı saatin sensörü açısından olumlu bir durum. Kandaki oksijen miktarı ölçümünde ise yine benzer sonuçlar verdiler. Adım takibi konusunda bu saati kullandığım süre boyunca diğer kolumda da Mi Band 6 modeli vardı. Yaklaşık olarak benzer sonuçlar verdiler. Yani çok aralarında uçuk bir farklılık yoktu. Sensör doğruluğu açısından bu saati beğendiğimi söyleyebilirim. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman telefonunuzdaki buradaki gördüğünüz uygulamalardan bildirim alabiliyorsunuz. Diğer seçeneği bulunmadığı için tüm gelen uygulamalardan bildirim alamıyorsunuz maalesef. Türkçe dil desteği bulunuyor ancak emoji desteği bulunmuyor. Belli karaktere kadar mesajları gösterebiliyor. Hani ekrana baktığınız zaman rahat bir şekilde mesajı okuyabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Bildirim kaçırma gibi bir sorun yaşamadım. Ancak tüm gelen uygulamalardan bildirim alamadığınız için, örneğin ben dolap uygulamasını kullanıyorum mesela. Dolap uygulamasından bir bildirim alamadım veya sahibinden.com uygulamasından bildirim alamadım. Sadece belli başlı burada gördüğünüz uygulamalardan bildirim alabiliyorsunuz. Ekstra olarak bu bildirim kısmında güzel bir özellik bulunuyor. Burada mesaj gelince ekran parlasın kısmını açtığınız zaman bildirim geldiği zaman ekran direkt yanıyor. Eğer bunu kapatırsanız sadece kendiniz baktığınız zaman bildirimi görebiliyorsunuz. Yine saatte herhangi bir hoparlör bulunmadığı için bildirimlerini bize titreşimle veriyor. Normal diğer akıllı saatlere göre titreşim seviyesi bana biraz daha az geldi açıkçası. Yolda yürürken veya hareketli bir aktivitedeyken çok fazla hissedemedim titreşimini. Normal otururken sakin bir şekilde o zaman rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Diğer akıllı saatlerle bir özellik karşılaştırması yaptığım zaman burada gördüğünüz gibi diğer akıllı saatlere göre en dikkat çekici özelliği bir hesap makinesine sahip olması. Diğer akıllı saatlerden de ayrılan bir özellik olarak telefonu bul özelliği bulunmuyor bu modelde. Diğer özellikler gördüğünüz gibi benzer diyebiliriz. Saatin menülerine yakından baktığımızda bu şekilde yan düğmeye basıyoruz. Menüler açılıyor. Burada nabız ölçüm kısmını, burada 15 adet farklı Sporu görüyoruz. Burada sporlara belli bir hedefler de verebiliyoruz. Burada süre, mesafe ve kalori cinsinden. Buradan kandaki oksijen miktarının ölçülmesiyle alakalı bir kısım bulunuyor. Burada geri sayım sayacı bulunuyor. Bu sayaç bittiği zaman saat titriyor. Burada nefes alma egzersizi. Bunu da yine ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Burada gece kaç saat uyuduğunuzu ve o haftaki gecelerde kaç saat uyuduğunuzu da grafik olarak görebiliyorsunuz. Derin uyku ve hafif uyku olarak da belirtmişler. Burada 3 günlük hava tahmini. Burada yine aktiviteyle alakalı adım sayınızı, tükettiğiniz kaloriyi saatlere göre gün olarak görebiliyorsunuz. Burada da sağlıkla alakalı olan bilgileri görebiliyoruz. Burada yine MET denen Xiaomi akıllı bilekliklerde bulunan PAU gibi bir ödül sistemi bulunuyor. Ne kadar fazla aktivite yaparsanız bu MET artıyor. Yan bölümünde müzik kontrolünü görüyorsunuz. Buradan parça değiştirebiliyoruz. Ancak ses arttırıp azaltma özelliği bulunmuyor. Yine yanında bir kronometre özelliği mevcut. Bu en alttaki kısımda ise hesap makinesi bulunuyor. Neredeyse bu zamana kadar hiçbir akıllı saatte bu şekilde bir hesap makinesi görmedim. Direkt yüklü bir şekilde gelen. Buradan 4 işlemi yapabiliyorsunuz. 4 işlem bittikten sonra tekrar sıfırlamanız gerekiyor. Kaldığınız o rakamdan tekrar işleme devam edemiyorsunuz. Bu biraz kötü olmuş açıkçası. Diyelim bu rakama ekstra bir sayı eklemek istiyorsunuz. Bu kısım çalışmıyor. Tekrar sıfırlamanız gerekiyor. Bu bence bir negatif özellik olmuş. Bu en alttaki kısımdan da ayar kısmını görüyoruz. Tüm ayar seçenekleri direkt saat üzerinden yapılabiliyor. Bu güzel olmuş. Gördüğünüz gibi titreşim seviyesini, parlaklık seviyesini, ekran açık kalma süresini buradan istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yine burada saatin dilini bile direkt ayarlar kısmından değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Burada da reset ile alakalı olan kısımları görüyoruz. Saat menü açısından gayet başarılı. Evet, akıllı saati Mibro Fit uygulaması üzerinden kontrol ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi sağlıkla alakalı verilerimizi tek ekranda direkt takip edebiliyoruz. Burada yine bastığımız zaman günlük ve haftalık olarak kaç adım attığımızı görebiliyoruz. Yine uykuyla alakalı haftalık ve günlük olarak bize bilgiler veriyor uygulaması. Uygulamada diğer akıllı saatlere göre bence bir eksiklik olarak harita özelliği bulunmuyor. Yani uygulamadan haritayı açıp akıllı saat üzerinden bir spor başlattığınız zaman konumunuzu harita üzerinde bu akıllı saatte göremiyorsunuz. Onun haricinde bu yorgunluk kısmı kendisi özel bir strese benzer bir ölçüm yapıyor. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunun da bilgisini burada istatistiksel olarak görebiliyoruz. Yine burada nabzımızı da 24 saat boyunca ölçüyor ve gördüğünüz gibi haftalık ve günlük olarak bilgileri alabiliyoruz. Ekipman kısmına bastığımız zaman burada asıl bütün ayarlar bu kısımda bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi akıllı saatin şarjını ve 54 adet farklı temayı burada görebiliyoruz. Güzel temalar bulunuyor. Tema kalitesi açısından başarılı bulduğumu söyleyebilirim bu akıllı saati. Burada gördüğünüz gibi de istediğimiz bir özel resmi de direkt akıllı saatin ekranına koyabiliyoruz. Yine buradan bu kısmın altta mı üstte mi durması gerektiğini de istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Yine burada sağlık hatırlatıcısıyla alakalı hareket ve su içme hatırlatıcısının ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Hava durumu, alarm, bir fotoğraf çekme talimatı da akıllı saati salladığımız zaman bu şekilde fotoğraf da çekebiliyoruz. Akıllı saati bulma kısmı bulunuyor burada. Yine bu diğer ayarlar kısmından da bileklik elimizi kaldırıp da ekran açılma kısmını da buradan ayarlıyoruz. Bu ben kısmından da kendiniz burada kilonuz ve kişisel bilgilerinizle alakalı ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması başarılı. Bu alt bölümden de bir yazılım güncellemesi geldiği zaman bu kısımdan yapabiliyoruz. Uygulaması hem Android'de hem de iOS'ta Türkçe.
Evet, fiyat ve sonuç kısmına geldiğimiz zaman saatin yaklaşık olarak 350-400 TL civarında bir fiyatı bulunuyor. Ba, öyle mi acaba? Bakalım. Bomba. Özelleştirilebilir 54 adet temaya sahip olması bu saatin önemli artılarından birisi. Yine hesap makinesi özelliği de bulunuyor bu saatte. Kandaki oksijen miktarının ölçümünü yapabiliyor ve diğer akıllı bilekliklerdeki benzer özellikler de bu modelde mevcut. Daha çok tasarıma ve malzeme kalitesine odaklanılmış bu saatte. Özellikle dikdörtgen tasarımda, metal kasada ve büyük ekranlı bir akıllı saat bakıyorsanız eğer bu akıllı saati değerlendirebilirsiniz. Akıllı saat hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.